On bin, on bin, yaşasın on bin.
Hayırdır?
Ama ay, ay. Kayıt yapıyormuş, çok utandım.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün 10.000 abone olduk. 10.000 tane yeni arkadaşımız var artık.
Gökçe de 10 bin birinci.
On bin şarkısı bile yaptık, oynamaya başlamıştık.
Ben de gizli gizli çekmeye başladım sizi.
Ya Evren ya neden söylemiyorsun?
benim benim 10 Kasım şarkım var.
Senin 10 Kasım şarkın mı var?
Evet.
Tamam söyle hadi.
10 Kasım, 10 Kasım, 10 Kasım benim en büyük yasım.
Ama 10 Kasım'ı çoktan geçtik kız. Gökçe'nin en sevdiği şarkılardan biri ama 10 Kasım şarkısı.
Evet.
Defne 10 bin tane yeni arkadaşımız oldu öyle mi?
Evet. 10 bin arkadaşımız oldu. Şimdi o 10 bin arkadaşlarımıza pasta keseceğiz.
Gökçe çilekli pasta aldık değil mi?
Evet ben gördüm ama kimseye söylemeyeceğim.
Kutlama olur da pastasız mı olur Evren?
Hatta ne oldu biliyor musunuz? Annen eskiden kalma bir tane konfeti buldu. Bir de annenin şu meşhur kar spreyi var ya onu da bulduk.
Ama kutlamaların vazgeçilmezi.
Yani güzel oluyor. Zaten kış mevsimindeyiz.
Ne zaman pastayı keseceğiz arkadaşlar?
Keselim mi Defne pastayı?
Keselim. Keselim.
Tamam pastamızı getirecek misin Esra?
O zaman ben pastayı getirmeye gidiyorum.
Sen pastayı getir ben kızlarla sohbet ediyorum hadi.
Tamam.
Şimdi bu 10 bin tane arkadaş sizi izliyor değil mi?
Evet.
Ama 10 binin hepsi izlemiyor da tabii. Yani böyle bazen izleniyor tabii.
Arkadaşlar bütün videolarımıza Zeynep Hatice ve Behri Saç like atmış.
Senin arkadaşların mı?
Evet onlar
Nereden biliyorsun? Belki daha fazla arkadaşın izliyordur.
onlar söyledi bana.
Şimdi pastamız gelince pastayı da dedim ki ben arkadaşlarla birlikte maytaplarını ve mumlarını koyarız. Daha güzel olur diye düşündüm. Sizin şu meşhur şarkınız vardı onu söylesenize. Yoksa ben Çitçiva'yı söylerim bak.
Bunu söyle söyle lütfen lütfen.
<laughs> Söyleyeyim mi? O zaman siz de bana eşlik edin.
Tamam.
Çitçiva, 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 va va.
Diva. Diva va va.
Gökçe ne gördün?
Lütfen. Yeter uzatmayın bu şarkıyı sıkıldım.
Allah pastamız da geldi.
Pastamız geldi.
Gökçe'nin en sevdiği pasta.
Hemen bakıyoruz.
Kaç tane çilek var üstünde Gökçe?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 6,
Güzel mi?
Altı tane çilek. Kaç tanesini sen yiyeceksin?
2.
İki mi? Sadece iki mi?
Ay 3.
Üç tanesi Gökçe'nin.
3 tanesi de ablamın.
Ben şimdi şöyle bir şey de söylemek istiyorum. Eğer 100 bin abone olursak, 100 bin abone olduğumuzda bence Gökçe'nin telefonunu bizi izleyen bir tane arkadaşımıza hediye edelim.
Öyle mi diyorsun?
Bence yapalım evet. Ekranını kenardan çatlatmış ama ben hediye etmeden önce onun ekranını da yaptırayım olmaz mı Defne?
Aa olur.
Arkadaşlarımızdan bir tanesini böyle kurayla belirleriz. Bize mail atarlar isimlerini. Olur mu Esra?
Olur. Bence gayet güzel olur.
Hem de bizi izleyen arkadaşlarımızdan birinin telefonu olur.
O zaman baba 100 bin abone olunca ne sözü veriyoruz?
Ne sözü veriyoruz Gökçe?
Bilmiyorum.
Sen bizi dinlemiyorsun bile. Telefon sözü verdik. Hatta kimin telefonu biliyor musun?
Benim.
Senin telefonun evet.
O zaman bana yeni telefon Alacaksınız.
Benim telefonumu sana vereceğim. Senin telefonunu da götüreceğim, sıfırlattıracağım ve bizi izleyen arkadaşlarımızdan bir tanesini hediye edeceğiz. Evet.
Kura çekelim. Böyle bizi takip eden, izleyen arkadaşlarımızı bir kağıda yazalım. Bir tane kutunun içine atalım.
Tamam.
Seçelim bir tane. Kim çıkarsa ona verelim.
Ben ne düşündüm biliyor musun?
Ne?
100 bin abone olduğumuzda tabii ki izleyen daha fazla olacağı için arkadaşlarımıza buradan video çeker bir duyuru yaparız. Hem de 100 bin abone kutlamasını yaparız.
Olur.
Orada da deriz ki bize zaten mail adresimiz kanalımızda yazıyor. Bize isimlerinizi mail atın şu tarihe kadar. İşte bir tarih belirleriz. O tarihe kadar isimlerini yazıp bize atan arkadaşlarımızdan isimlerini yazarız. Kura çekeriz. İsmi çıkan arkadaşımızın sonra adresini isteriz. Sonra da telefonu sıfırlama işlemini yaptırırım ben. Her şeyini yenilettiririm. O arkadaşımıza hediye ederiz.
Sonra bana da eski telefonunu ver, kendilerine de yeni telefon.
Tamam anlaştık.
Evren, pasta bitiyor Evren.
Kız pasta yiyorsun ne yapıyorsun?
Sen orada konuşurken pasta bitiyor Evren.
Hazır mıyız pastaya? Ha senin şeyi nereye bıraktık bu arada?
Neyi?
Konfetiyi.
Ha, onlar vardı daha.
Benim arkamdaymış al. Yalnız Esra abone yazısına 100 bini birazcık şey pardon. <laughs> 100 bine alıştı ağzım. 10 bini biraz yukarı takmışız.
Allah söyledi. Allah söyletti.
Hazır mıyız?
Hazırız. Hazırız.
Bunlar çok zor yanıyor. Oh. Geldi. On bir yaşasın on bir. Bu sefer pastanın üstüne sıkmadım.
Gökçe ve Defne 10 bin arkadaşınız kutlu ve mutlu olsun arkadaşlar.
Ve ben.
1, 2, 3. Oley!
Hadi pastamızı yiyelim.
Dur daha konfeti var. Annen konfeti patlatıyor.
Yalnız ben bunu ilk defa yapıyorum.
1, 2, Kızlar hadi.
Çeviriliyor. Kızlar.
Konfetimiz geliyor.
Ay!
Allah! Bundan mı korkuyordun Esra?
Kıvır kıvır döküldü.
Ama o şimdi senelerdir bekliyor ya kenarda. Ondan dolayı böyle pıt diye patladı.
Güzel oldu bence.
Gökçe'nin aklı pastada kaldı. Artık kes de yiyelim şunu.
Pastayı keselim mi Gökçe?
Arkadaşlar bu arada ben konfetiyi çok sevdim. Böyle içinde kıvrık kıvrık da varmış.
Ben konfetinin bu arada böyle pat diye patlayacağını düşünüyordum ama pıt diye patladı. Evet arkadaşlar.
Pastamız da geldi. Kanalımızın 10.000 abone kutlaması pastasını başrol oyuncularımız ikisi birlikte kesecek.
Başrol oyuncularımız Defne ve Gökçe ve yanlarında fasulye.
Yeah!
Kesiyorum.
Nice on binlere kızlar.
İnşallah.
Ben hemen bir tane parmaklıyorum hemen.
Alkış.
Hemen parmakla sen bir tane.
Bravo kızlarıma.
Bu arada Gökçe'nin bu pasta parmaklama olayı da artık bizim bir ritüelimiz haline geldi.
Kesinlikle. Pasta parmaklanır Evren.
Gökçe parmaklamadan pastayı yemiyoruz.
O yüzden çatal getirmedim.
Arkadaşlar bakın ne yaptım.
O ne kız? Yaraladın mı yine pastayı?
Evet.
Fare!
10 bin arkadaşımız Buradan çok teşekkür ediyorum bizi izledikleri için.
Evet nice 10 binlere hatta dediğimiz gibi 100 binlere, 1 milyonlara belki de 10 milyonlara zamanı gelince tabii. Gökçe sen hala parmak diyor musun?
Evet. Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz.
Sizleri çok seviyoruz.
Güzel ve eğlenceli videolarımızın devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atıp bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
100 bin abone olunca telefonumu bir arkadaşa hediye edeceğim.
Gerçekten mi?
Evet.
Evet arkadaşlar bu 10 bin abone kutlamamızda bunun da sözünü vermiş olalım. 100 bin abone olduğumuzda Gökçe'nin telefonunu sıfırlatıp bize mail atan ismini bir arkadaşımıza hediye edeceğiz bu arada. Nice 10 binlere bir sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.